Merhaba, ben Ekrem Gülcemal. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle nakil edilen iş yerlerinden sigortaların bildirimi konusunu inceleyeceğiz. 5510 sayılı Kanun 11. maddesi ve Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliği'nin 33. maddesi gereğince iş yerinin faaliyette bulunduğu adresten başka bir ildeki adrese nakledilmesi halinde nakil eden işverence, başka bir işverene devir edilmesi halinde devir alan işverence nakil veya devir tarihini takip eden 10 gün içinde iş yeri bildirgesinin verilmesi gerekmektedir. Nakil edilen sigortalıların sigorta hak ve yükümlülükleri devam ettiğinden nakil edilen iş yerlerinden sigortalı işten ayrılış bildirgesi, yeni adresteki iş yerinden ise sigortalı işe giriş bildirgesi düzenlenecek. Ancak bu belgelerin yasal süresi dışında kuruma verilmesinden dolayı idari para cezası tahakkuk ettirilmeyecektir. İş yerinin aynı ünitenin görev alanına giren başka bir adrese nakil edilmesi halinde ise iş yerinin yeni adresi güncellenmekte ancak ayrıca iş yeri sicil numarası verilmemektedir. Bu durumda nakil edilen iş yerlerinde çalışan sigortalılar için işten ayrılış ve işe giriş bildirgesinin kuruma verilmesine gerek bulunmamaktadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni video ve yeni konularda buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.